Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. ve vesselamu ala Resulillah. Şeyh Nureddin Etir rahmetullahi aleyhi ile ilk görüşmem daha güzel ve daha gerçekçi bir ifadeyle ilk elini öpmem 85 yılında 1985 yılında Mekke'de oldu. Hatta o zaman Mustafa Demirkan Hoca efendi, Fatih Saraç ve ben Cidde havaalanına hoca efendiyi karşılamak için gitmiştik. Havaalanında karşıladık. Beraber Cidde havaalanındaki mescitte namaz kıldık. Tekrar Mekke'ye geldik. Onu oteline yerleştirdik. Allah Teala ona rahmetler etsin. Çok dikkatimi çekmişti bir muhaddis olarak ben onu uzun sakallı böyle heybetli sarıklı bekliyordum. İhramlı olduğu için sarığı başında yoktu ama sakalı da öyle büyük sakal değildi. O tarihlerde Suriye'de Hama olayları yeni daha işte birkaç yıllık böyle unutulmaya başlanmış gibiydi ama Suriye zalim devleti olayları unutmamış. Herkesi kırbacı altında tutuyordu. Hoca Efendi rahmetullahi aleyh kitaplarında tarif ettiği gibi sakalını bile uzatamamıştı. Havaalanındaki o görüntüyü hiç unutamıyorum. Onun şartlarını da bilmediğimiz için ben onun işte kimi karşılamaya gidiyoruz? Nureddin Atır hocayı karşılamaya gidiyoruz. Bizimle bağlantısı Emin Saraç hocamızın sellemullah onunla olan muhabbetinden kaynaklanıyor ilminden önce ama herhalde tam da işte büyük bizim bu resimleri görülen Osmanlı uleması gibidir diye düşündük. Sonra elhamdülillah kitaplarıyla tanışmak, yol boyunca muhabbet etmek, sonra otelde ziyaretine gidip görüşmek nasip oldu elhamdülillah. Allah rahmet eylesin. Fakat özellikle bir ders almam kendisinden nasip olmadı. En son 2008 yılında Emin Saraç Hoca Efendi onun İlamul Elem isimli Buluğul Meram şerhini tercüme ettirmek, Türk halkıyla buluşturmak istediğini, böyle bir heyetin teslim edilecek yani sorumluluğunu alacak heyetin başı olup olmayacağımı sordu. Ben de bununla şeref duyarım dedim. Fatih'te de Emin Saraç Efendinin talimatıyla Hamdi Arslan Hoca'mızın evinde buluştuk o gün. Birkaç saat oturduk. Orada Hoca Efendi hem hatıratından güzel nasihatler yaptı. Ondan sonra da buluğul meramı şerh etme vazifesini sana veriyorum. Emin Hoca öyle diyor dedi. Allah ona rahmet etsin. Çok da güzel oldu. Başka arkadaşlar da bularak Buluğul Meram'ı tercüme ettirdik. E, edildi. Piyasaya sunuldu. Tercüme bitince de Hoca Efendi'ye 10 takım ulaştırdık. Çünkü onun arzusu yaptığı çalışmanın çok güzel bir çalışma yapmıştı. O çalışmanın Türk halkı ile buluşmasını istiyordum. Elhamdülillah o gerçekleşti. Sağlığında Hoca Efendi'ye ulaştırdık yaptığımız tercüme çalışmasını. Hoca Efendi ile bunun haricinde buluşmamız bedensel olarak olmadı ama kitaplarından özellikle hadis usulüne dair eserlerinden istifademiz açısından bakıldığında Hoca Efendi hep içimizde başımızda bir mürşit olarak bulundu. Allah ona rahmet etsin. Sözümün başında ben Nurettin Etir Hoca Efendi'yi havaalanında genç bir delikanlı olarak kalın sakalları böyle herhalde simsiyah tırda zannederek bekleyişimi özellikle vurguladım. Ama sonra şunu gördük. Meğer Nurettin Itır Hoca Efendi ve kardeşi Hasan Itır Hoca Efendi adeta cehennemin ortasında gibi Enginizyon mahkemelerinin dibindeki gibi bir hayatı Suriye'de yaşıyorlardı. Dışarıdan sakalı uzun olsun, cübbesi büyük olsun demek kolay. Ama 20. asrın sayılı zalimlerinden birinin zulmü altındaki bir devletin alimi olmak farklı bir şey. Allah ona da kardeşine de ve diğer ulemaya rahmet etsin. Ceberut, tağut bir idarenin zulmü altında şeriatımızın en hassas kaynaklarını, Kur'an'ımızı, hadis-i şerifleri, fıkı biiznillahü teala Allah'ın yardımıyla ayakta tuttular. Ne demokrasi var ne adil bir kraliyet var, bir insanca yönetim yok ortada. Hani İslam yok, bari demokrasi olsun denecek bir ortam yok. Böyle bir yerde Murat Itır Hoca Efendi yazdı, okudu, yüzlerce talebeyi tezler hazırlatarak yetiştirdi. Yeter inşallah onun Allah'ın rahmetine nail olması için diye dualar ediyorum. Rabbim onu hizmetinde bulunduğu Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinin karşılığı olarak cennette Havzu Kevser'de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve buluştursun bizi de onlarla buluştursun ve sallallahu aleyhi ve sellem ala Muhammed ve ala alihi ve sahbihi rabbil alemin